Adıyaman Lalezar ev yemekleri.
Efendim öncelikle herkese merhaba, Adıyaman'dayız. Adıyaman'da çok güzel bir esnaf lokantası açılmış. Hem ev yemekleri hem yöresel yemeklerde bayanlarımızın çalıştığı muhteşem bir esnaf lokantası. Adliyenin hemen arkasında, yani Adıyaman Adliyesi'nin. Sevgili kızımıza efendim hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Lalezar Esnaf Lokantası'na hepinizi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Adıyaman. Adıyaman tavası.
Adıyaman tavası.
Besni tavası da yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyoruz.
Besni tavası, evet. Gördüğünüz gibi orijinal Adıyaman tavası.
Evet, tavası. Evet.
Adıyaman'dan Besni arasındaki fark ne?
Hiçbir fark yok. Hepsi bizim.
Sizin patlıcan biraz çok oluyor.
Evet, doğru.
Kuru fasulyemiz.
O da şeyde yapılmış.
Odun ateşinde.
Güveçte,
Odun ateşinde, güveçte kuru fasulye. Evet.
Pilavımız, salatamız, gördüğünüz gibi. Kavurmamız, Allah esirgesin. Bir kavurma. Ya. Evet, adliyenin tam arkasında Lalezar Esnaf Lokantası halka açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun Adıyaman'ımıza.
Eyvallah, sağ olasın.